Öncelikle e, logo yazılım olarak yüzde kırk beş teknoloji sektöründeki lider firmalardan biri olarak yüzde kırk beş kadın çalışan oranına sahibiz. Bunu e, söylemek isterim. Çünkü sorduğunuz e, sorunun cevaplarından bir tanesi de bizim bunu nasıl yaptığımız bence. E, burada en önemli olan konulardan bir tanesinin liyakata önem vermek olduğunu ve yeteneği ödüllendirmek olduğunu düşünüyoruz. E, biz logo yazılım olarak çeşitliliğe, farklı fikirlere ve e, insana saygı duyan bir ortamda daha iyi çalışılabileceğini ve değer yaratılabileceğine inanıyoruz ve bunun sonuçlarını yıllar içinde bir sürü kere gördük. Dolayısıyla da kadına değer veren, hatta çeşitliliğe değer veren bir ortam olması birinci önceliğimiz. Dolayısıyla firmaların, sektörlerin bu konuda adım atmasının, çeşitliliğe değer veren, farklı fikirlere saygı gösteren bir ortamda herkesin sesini çıkarabildiği, fikrini söyleyebildiği özgür bir ortam, demokratik bir ortam yaratması gerektiğinin altını çizmek isterim. Ama çok önemli ikinci bir konu var ki o da yetenek. Ee, ihtiyaç duyduğumuz pozisyonlarda kadınların, e, kızların okuması, bitirdikleri okullardan sonra e, iş hayatına girdiklerinde önlerine ket vurulmaması, o yetenekleri kazanması önemli. Bu aileden de başlayan bir şey. Sadece şirkette de bunu yapamıyorsunuz. Evli bir kadınsa evde onu destekleyen bir eşinin olması, okuyan bir kız çocuğuysa ailesinin onu desteklemesi bu konuda önemli konulardan bir tanesi. Burada da S T K'lara, ailelere, okullara aslında ilkokuldan başlayarak çok fazla önem düşüyor. Keza e, devlete, çünkü regülatif olarak bile desteklenmesi gereken konulardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bugün dünyada birçok farklı yetenek ihtiyacımız var. İhtiyaç duyduğumuz bir sürü pozisyon var ve bunları doldurmakta aslında zorluk yaşıyoruz. Dernekte yapmaya çalıştığımız şey de bu. Yetenekle arz ve talebi bir araya getirebilmek. Dolayısıyla doğru bir planlama yapmak ve burada elimizde birçok e, işsiz kadın erkek insan var. Bunları bu anlamda yetenekle desteklememiz gerekiyor ve önlerini açmamız gerekiyor.